Bu Yoğurtcuspor bir başka. Tesislere yatırım yaptık. Antrenman tesislerimizi yükseltiyoruz. Stadyumumuzu çok büyüttük. Gerçekten gittikçe de böyle daha şaşalı, daha görsel olarak da güzel, kapasite olarak da yüksek bir stat haline getirmeye devam edeceğiz bunu da. Onun dışında başarılarımıza başarı ekliyoruz. Yine güzel bir sürprizle yine büyük bir başarıya imza atarak başladık. Güzel bir video oldu. Dilerseniz geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Devam ki. Şöyle sezonun sonunu bir görelim. Bize şu an şey gösterecek. Sezonun özeti, sezonun raporunu bir görelim ayın birine geçmeden. Yoğurtcuspor Premier Lig'de gerçekten çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Anthony Musaba sezonun takımımız adına oyuncusu. Kadro büyüklüğü 22 oyuncuyla oynamışız. Ortalama yaşımız 20. Ortalama derecemiz 82 görünüyor ama öyle değil. Ortalama değer 4 milyon, toplam değer 87 milyon. 53 maç oynamışız, 46'sını kazanmışız. 146, 143 gol atıp 32 gol yemişiz sadece. 30 maç gol yemeden kapatmışız. Ortalama katılım 2896. Kazanılan ödüller 2 tane kupa kazandık. Şöyle baktığımız zaman da gayet güzeldi, iyiydi. Bizim adımıza güzel işler oldu. Sezonun takımı yani bizden hiç kimse yok. Bizim burada ligimiz, pardon. Archer bizden orada, Musaba burada, Mbamba burada, Stoper King burada. Hadi gidelim bakalım, artık bu sezonu geride bıraktık. Şöyle bir tık ileri diyelim ama inşallah sadece aynı ikisine falan gider, çok gitmesin. Yeter, yeter. Motor. Bitir bitir. Haftayı bitir anasını. Bir saniye bakalım. Sponsorluk ücreti alacak mıyız yine? Kulüp bölgesine gidelim biz. Sponsorluk ücreti de alırsak ona göre hareket edelim. Yok, almışız. Bu bir sezon geçerli. O zaman babacığım hemen arama kısmına geliyoruz. En sevdiğim iş beleş. Bedava futbolcu. Bir saniye.
Ya bu kadar değil abicim ya. Bir tık geri yapmıştık biz. İlgilenenler bonservis elinde. Şöyle güzel güzel futbolcular çıkartın bize inşallah. Nathan Ampadu. Oo, oo, oo. Claudio Maurice. Gelişmiş oyun kurucu bize yaramaz. Merkez için Manu Morales yarayabilir mi? Yani ikinci oyuncu kurucuyla oynuyoruz ama. Haruri çift yönlü yok, yaramaz. Alvaro Fernandez de yaramaz. Diogo Leite sol stoper. Alacağı para ne? 2700. Şimdi bir dursun bakacağız. Büyük ihtimalle Elanga'yı alacağız. Elanga'yı hiç acımayacağız. Oha, Elanga da bir ton para ya. 3 7.5'a gelecek Elanga bize. 7.5'a Elanga'ya değer mi? Dur bakacağım. Ya bütçeyi de gözetmem gerekiyor. Toplu oynayan savunma aslında stoperin birini toplu oynayan mı çeksek? Yok. Ethan Ampadu'ya gerek yoktur. Francis Amuzu da aslında bizim işimize yarayacak bir oyuncu. Yani bütçemize göre hareket edelim. Elanga tamam okey, iyi futbolcu ama Junior Mbimbe. O Fabio Silva serbest kalmış. Valla Silva da serbest kalmış. Bitiricilik falan. Hedef ama ya bize genel lazım. Sol arka tarafa zaten oyuncu alacaktık. Kendiliğinden geldi. Çok iyi oldu. 5.5 buraya yedirdik. Kabore'de sağ bek. Yetenek raporu kıyasla diyecektim ama. Dur sen. Bizim takımımızda orada kim var? Ha, Ramsey var. Aguilar var. Ramsey ile de karşılaşırsak top kapma. Okey. Pas okey. Daha güçlü, daha hızlı. 20 yaşa. 23 yaş. Çok para gerek yok. Bilanço defansif oyun kurucu. Gerisi de zaten bana yaramayacak oyuncular.
Çekilmiş Berat Bayram. Amuzu'yu aldık şimdi. Cambiaso'yu aldık. Başka da alacağımız kimse yok ya. Yani şu Elanga'da aklım kalacak ama Elanga'da para da çok isteyecek. Para çok istiyor. Temsilci ücreti olmasa yine alayım diyeceğim de dur bakayım. O ikisinin haricinde yetmeyecek yani. Zaten onlara kontrat baksana. Şöyle bir taktiklere gelelim. Francis Amuzu buraya. Cambiaso Campo'nun yerine. Campo transfer listesinde bir türlü satılmadı. Musaba transfer listesine ekle baba. Muhammed Deremi transfer listesine ekle baba. Eğer bunlar satılırsa o zaman şeye yatırım yaparız. Şimdi top kazanan orta sahaya Şaban artık sen de eksik alacaksın. Sen de satalım. Samo sen de yedektesin ama teklif gelirse satalım. Öbür türlü satmayalım. Barov ile hazırlık maç oynayacağız ama takımımızdaki yeni transferlere bakalım. Noah Okafor serbestten aldım. İyi bir yedek olacak inşallah bize. Golcü bir oyuncu. Biz de iş yapacağını düşünüyorum. Salzburg'dan serbest kaldı. Biz aldık. Onun dışında da Timothy Pempele ve iş görebilecek bir stoper. En azından bu lig için falan benim elimi rahatlatacak bir stoper diyebilirim. Hadi bakalım. Şöyle yavaştan numaralar da verelim. 3 numara ver. Cambiaso. 14 numara ver. Pozo. Ya da Camboso. Alex Telles numarası ver. Amuzu. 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 Kanat oyuncusu değil mi? 21 numara verelim. Okafor'a 23 numara verelim. Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Rakip bayağı zayıf görünüyor kağıt üstünde. Ama bizim de hazırlık maçı daha hazır değiliz. Kondisyon olarak bile zayıftık. Lay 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 la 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 la. Oh yeah. Oh. Kaleyi bulan şutumuz yok. Öyle şükür çerçeveyi tutturduk ama gol yok. Hadi babacım.
Ramsey gelsin. Cambioso gelsin. Savion yerine Amuzu gelsin. Hatta sağda kim gelsin biliyor musunuz? Okafor gelsin. Okafor'u merkeze alalım. Smallbone Alcazar'la yer değiştir. Pozo buraya yedek için aldık. Pozo'ya da bakmadık ama Pozo'yu da serbest piyasadan transfer ettim. 23 yaşında Mbamba'ya yedek olsun diye Na Okafor'la golü buluyoruz. Rakip şut atmadan maçı tamamlıyor. Biz ne kadar şut atsak da maalesef ancak tek gol atabildik. Bilmiyorum, bu sene Avrupa'da var. Avrupa'da olacak. Bu takımla baş edebilecek miyiz? Kaldırabilecek miyiz bu kulvarları? Hepsini zaman gösterecek bize. Tabii de süper şey mi olacak? İngiltere Süper Kupa mı? Bak Manchester City maçı var. Nerede göreyim bir? Manchester City ile Community Shield var. Yani FA Cup'la Premier Lig şampiyonu. Ondan sonra Avrupa Ligi eleme turu var. Sanırım o eleme turunda biz de oynayacağız. Önümüzde eleme turu var. Hadi bakalım. Pardon. Yönetim memnun olacak tabii. Neyle memnun olma gibi şans var. Şabanovic kulüpler teklifleri yükseltsin. Tamam, şuraya vergisinde. Biraz önce bir yere kabul ettik. Sözleşmeyi reddetti. Evet, şimdi bu transferi de yapmak istiyorum açıkçası. Gücüme güç katacağını düşünüyorum Elanga'nın da. İsimlerden ziyade yükselmeye bakması gerekiyor takımımızın. O yüzden çok ciddi ofansif yatırımlar yaptık takıma bence. Elanga da orada güzel iş yapacaktır. Gelişimi çok yavaş oldu Gabriel'in. O yüzden daha çok Elanga ile başlayacağız gibi. Hatta hamleye Savio'yu çekip Amuzu Elanga'dan oluşturabiliriz kanatları. Yani şimdi bir saniye.
Şu şekil olacak ama. Yani Will Smallbone. Smallbone transfer listesinde mi? Değil. Transfer listesine ekleyelim. De. Campo. Ama onu transfer listesine koyduk. Bir saniye. Oyun kurucuya Diamonde'ye saldıracağım ama 2 milyon teklifi kabul ediyorlar mı? Önce bunu yoklayalım. Diamonde. Diamonde. O. Pardon, 2750 yazacaktık. 2750. 3250 de kabulümü transfer için. Tamam. Çok iyi. Bence bu güzel paraya kapatacağız orayı da. Şimdi Elanga ilk maçın Ramsey sen gel. Nandez. Nandez 23 yaşına geldim. Mükemmelsin, istediğim profilsin ama bir türlü performans vermiyorsun. Cambioso sen de 24 yaşındasın ama daha iyi duruyorsun sanki. Sen de biraz bir başlayalım. Elanga 11 numarayı giysin bakalım. Elanga oraya güzel oturacak bence. Bir Millwall yapalım ama Elanga'dan çok umutluyum gerçekten. Orada iyi işler yapabileceğini düşünüyorum Elanga'nın. Hadi bize gidelim yar. Golleri atalım yar. Maçın başında bir şut çektik, bir daha şut çekemedik. Kafa kafaya giden bir oyun var. Şimdi geliyor gol. Alcaraz. Cambiosa. Nandez. Savio sen oraya geç. Elanga buraya gelsin. Pozo buraya. Smallbone oraya. Mathys Tel de daha çok devreye girmedi. Henüz öyle golle falan muhabbeti yok. Hazırlık maçlarında golle buluşamıyor Mathys Tel daha. İkinci maçta da boş geçti.
Evet, stadyumu büyütmeye devam ediyoruz. Stadyum kapasitemiz 23.500 oldu. Bakın stadın özellikle kapalı tribünü görüyorsunuz. Mükemmel oldu. Şuraya bir giriş yapalım. Yok, 2000'lik yapalım orayı da. Stadyumumuzu geliştirmeye devam ediyoruz. Tesisleşme bizim için çok önemli. Stadyum gerçekten gittikçe büyüyor. Bu da bize gelir kaynağı olacak. Tribünleri doldurdukça daha da güzel olacak bizim için. Kadromuz vesaire de zaten hazır. Diamondemiz de geldi. Şöyle bakayım. Diamondemiz de geldi ki ilk 11'i de zor olacak. Alcaraz 21 yaşında. 84 potansiyeli var. Gelişimine göre, duruma göre bakacağız. Belki de Diamonde ondan formayı da kapabilir ki fizik olarak falan daha güzel, daha iyi bir oyuncu. Zakaryan bir level daha onların üstünde, daha iyi işler yapacak gibi de duruyor bakalım. Yani bu orta saha en azından bu sezonlarda bizi götürür diye umuyorum. Bakalım şöyle yapalım. Elanga forvet oynar mı? Oynuyor. He. Okafor mu dışarıda kalacak? Yok, Gabriel şimdilik kalsın bakalım. Tam kadro hazırız. Bizim için önemli bir maç. Hatta şöyle yapacağım. Pep'in takımına karşı, Guardiola'nın takımına karşı oynayacağız. Erling Haaland, Neymar, Bernardo Silva, Jude Bellingham, Rodri, N'Golo Kante. Gerçekten çok felaket bir takım. Community Shield kupasında. Haydi bakalım. Yoğurtcuspor başarılarına bir yenisini daha ekleyecek mi? Yoksa bu rüyadan City bizi uyandıracak mı? Maçta henüz şutumuz yok. City'nin bir pozisyonu var. Yarım saatlik dilimle kısır geçiyor. Ve ilk yarıda da beraberlik söz konusu. Zakaryan yerini Diamonde'ye bıraksın.
Şöyle yapalım abi. Oka tel kenara, Okafor forvete gelsin. Böyle deneyeceğiz City'ye karşı. Noah Okafor oyuna girdi, golünü attı. Alcaraz gerisinden devam etti. 3-0. Timothée Pempele yaktı bizi. Pempele yaktı bizi de. King'i alalım ya, orijinal stoperle oynayalım. Nasıl olsa 3-0'ı yakaladık. Buradan herhalde dönmez. Elanga attı 3. golümüzü. Buradan dönüş yok. 10 kişi de olsak zaten fişi çekmiştik. Manchester City 3-0 yenip Community Shield kupasını alıyoruz. Bravo Yoğurtcuspor. Bir yenisini daha ekliyoruz başarılarımızın arasına. Tebrikler. FA Community Shield kupasını kazandınız diye. Yani City'leri, Liverpool'ları, United'ları şimdiden yenmeye başlamak güzel tabii ki bizim için. İleride bunlar tadından yenmeyecek. Mütevazi kadromuz var ama rakip dayanmıyor rakip. Tesisleşme çok önemli arkadaşlar. Tesisleşme bizim için çok değerli. Geliştir babacım. Ha, yok. Dur, bir teklif var. O teklifi değerlendirip tesisi yükseltelim. Yok abi, değerlendireceğimiz bir teklif değilmiş. Bizden en büyük yatırımımızı istiyorlar. Vermem onu. O şu an gidecek bir oyuncu değil maalesef. Rakip Oxford United, deplasmandayız. Sezonu açacağız. Oxford'a karşı daha güçlü bir takım görüntüsündeyiz. En azından kağıt üstünde daha diri, daha kaliteli bir takım gibi duruyoruz. Mathys Tel maçın başında hemen kart gördü. Gollerle başlamasını beklediğimiz Tel kartla başlıyor. Devreyi bitir bari. Çok güzel atılmadın çok şükür. Savio Diamonde. Bir saniye, Diamonde. Nandes.
Okafor, Francisco Amuzu. Hepsini sıcak tutmam gerekiyor. Bütün oyuncularımı kullanmam gerekiyor yakında çünkü hem Avrupa olacak, hem FA Cup olacak, hem ligimiz olacak. Bu yüzden de çok değişkenlik gösterecek kadromuz. Bütün oyuncular birbirine alışık olması lazım. Takım kimyasında bir denge sağlamamız lazım. Maçın başında Elanga'nın attığı golle 1-0'lık galibiyeti uzanıyoruz. Sezona galibiyetle başlıyoruz. Anthony Elanga'nın güzel performansıyla sezona iyi başladık. Menajerlik seviyesi de atlamamız az kalmış. Yalnız deplasmanda galibiyeti azaldık. Bakalım içerideki maçlar ne olacak. İlk maçını kazanan Valsal bugün de bizimle mücadele edecek. Yani kendi ligimizin aslında kağıt üstünde genelde üstün bir kadromuz var. Ligin üstünde. Bakalım bunu Avrupa kupalarına nasıl yansıtacağız? FA Cup'a tekrar bu sene nasıl yansıtacağız? Rotasyonlarımız vesaire olacak. Nelere şahit olacağız? Bunu hep beraber göreceğiz. Elanga şu ana kadar takımın gol yükünü çeken oyuncumuz. Burada da takımını öne geçirdi. Hiç değişiklik yapmayacağım. Nandez'i sol beke çekeceğim sadece. Diamond dedi. Alcaraz'ın yerine gelsin bu sefer. Zakarya'nı çıkardık. Bu sefer Alcaraz çıksın. Çok üstün oynadığımız maç. Hem toplu oynama olsun hem pozisyonlarda, şutlarda olsun. Skorda da biraz rahatladık. Elanga, Matistel 2-0 öndeyiz. Son dakikalar artık. 2-0 temiz bir galibiyet Valsal FC'ye karşı. Ve Yoğurtcuspor sezona 2'de 2 ile başladı. Umarım devamını getireceğiz buranın da. Elanga ve Matistel birbirlerine asist yapmışlar. Birer gol, birer asist. İki oyuncumuz yine ön plana çıkmış. Güzel. Oo, içeride oynadığımız maçlardan sonra fena değil. Güzel para alıyoruz. Biraz orada fikstür sıkışırsa biz artıya da geçeriz. Tesisleri de geliştiririz. Hatta Avrupa maçlarında içeride oynadığımızda güzel de para kaldırabiliriz.
2 hafta üst üste içerideyiz. Ama kalecimiz knockout olmuş. Kaleciyi bir kendine getirelim önce. Kaleciyi kendine getirelim. Amuzu buraya gelsin. Okafor sen ikinci yarı girersin oyuna. Ramsey sen de Aguilar abini dinlendir. Sen de gir. Hadi bakalım. Wigan bir galibiyet, bir beraberlik. Henüz mağlubiyetle tanışmadı iki maçta. Umarım bu maçta biz onları mağlubiyetle tanıştıracağız. Pozisyonlarla başladık maça. Daha iyisini yapabiliriz çocuklar. En azından ilk yarıda skoru alalım ki ikinci yarı daha rahat bir şekilde sizleri dinlendireyim ki gol Matistel'den geldi. Elanga daha yorgun. Diamonde gelsin. Pozo, Aguilar oyuna girsin. Okafor forvete gelsin. Başka da alacağımız kimse yok. İkinci yarıya da inşallah Okafor'un performansı damga vurur. Farkı 2'ye çıkarmamız lazım. 1-0 tehlikeli skor. Okafor. Noah Okafor. Onun performansı yetti. İkiledi. Zaten maç atmasa da 1-0'lık galibiyetle bitiyor ama bakın maçın adamı seçilmiş. Onun performansı önemli demiştim. Nitekim oyuna girdi. Şovunu yaptı Noah Okafor. Matistel, Okafor birer golle maçı noktaladılar. Şöyle bir bakalım. Güzel bir gelir elde ettik mi? 7.34. Güzel güzel. Paramız bu sezon kolay kolay kazandığımız sürece eksiye gitmeyecek. Onu gördük. Özellikle içeride güzel para veriyor. Dışarıda da bir tesisimizi şöyle fullemeye devam edelim. Özellikle antrenman tesisleri üst düzey bir stat, üst düzey bir antrenman tesisine doğru ilerliyoruz. Şöyle baktığımız zaman Salford maçı falan var ama onlar da bir sonraki videomuza kalsın. Spor lay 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 lay. Yoğurtcuspor lay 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 lay. Yoğurtcuspor lay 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 lay.
Yoğurtcuspor çok iyi başladı sezona. 3'te 3'te başladık lige. Onun dışında bir sonraki videoda Avrupa rakiplerimiz belli olacak. City'yi yendi, kupa aldık. Her şey 10 numara, her şey süper. Sizin de her şey gönlünüzce olsun. Videolarımın devamını kaçırmamak, destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.